Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Artık biliyorsunuz seri haline geldi. Truck Simulator Ultimate'de yeniden birlikteyiz. Şöyle San Marino şirketindeyiz. Öncelikle evet şu şekilde bakıyoruz. Masalarımız, her şey var. Seviyede VIP 25 yaptık. Paramız gördüğünüz gibi 366 dolar. Neden 366 dolar onu da şimdi söyleyeceğim. Biliyorsunuz şirket bir şekilde işliyor. Burası garajımız zaten. Evet, bugün kullanacağımız araç Renault, gördüğünüz gibi. Aracımızı sonra göstereceğim. Bu BMC ile de bir bölüm yapacağız. Yapmadık onu da. Mercedes aldım aynasız. Onu da bir kardeşimiz için kıramadım, rica etti. Onu da Renault'dan sonra normalde F-Max çekimi yapacaktık ama Mercedes'i rica edince evet yarın Renault olacak. Bu videoda daha doğrusu öyle söyleyelim. Ondan sonraki videoda Mercedes'imiz burada aynasız. Mercedes'imize çekim yapacağız. Burada BMC'ler var, bizim devamlı işe gönderdiğimiz kamyonlar. Şirketimiz bu şekilde. San Marino'da gördüğünüz üzere 5 tane aracımız var. Bir tanesi zaten bizim kendi kullandığımız araç. O yüzden 366.4K bir paramız var. Çünkü onun sebebi de hemen şöyle geçelim. Mercedes'in fiyatı 636 bin lira olması lazım. Şöyle hemen onun fiyatını da bir göstereceğim. Hem evet bu araç bugünkü aracımız. Bugün bu Renault Ranger ile yola çıkacağız. Şöyle Avrupa Showroom diyelim. Evet. Zaten bayağı bir geldik. Evet şöyle DAF zaten çekim yap. 6x4'lere gerek duymuyorum. Zaten hepsi aynı. Evet dün biliyorsunuz Actros 1844 2010 modelle çekim yapmıştık. Şöyle devam edelim. Devamında da zaten aynı şekilde 6x4 var. Bunları arka arkaya koymuşlar. Evet zaten bugün yola çıkacağımız tır Renault. Ben beyaz tercih ettim. Normalde sırada gördüğünüz gibi Ford F-Max vardı. Bu şekilde. Onun yerine kardeşimiz, selam olsun buradan da, şimdi ismini unuttum.
Bir boşluk vermiş olacağız. İşte Mercedes gördüğünüz gibi 663K. Ben 36 zannediyordum. 663K bu araç. Şöyle Renault Range'ye de baktığımız zaman 650 zaten hemen hemen 1300 küsür yapıyor. O yüzden F-Max'e atlayacağız. Burada. Mercedes'e devam edeceğiz. Bir gün sonra. Hemen arkasından da Volvo var. FH 2021. O da efsane bir araç. Onu da merak ediyorum gerçekten yolda nasıl gidecek. Hemen devam ettiğimizde başa dönüyoruz artık. Yani şöyle diyelim. Volvo F 2021 birinci aracımız, karışık olarak sayarsak eğer. Mercedes şöyle Actros 1851 2020 model mirror kameralı aracımız ikinci araba. F-Max üçüncü aracımız. Renault Range 2021 dördüncü aracımız. Ve bir tane de zaten burada bizim bir tane BMC'miz vardı şurada. BMC Prof 827 2007 model. Onları da çekeceğiz. Yani 5 bölüm kaldı arkadaşlar normal tırları bitirmeye. Bununla ilgili yeni tırlar eklenirse de devam edeceğiz. Şimdi tabii ki onun devamında da daha Amerikan traktör var. Onunla ilgili de istekler geliyor sizlerden. Ama sırayla gidiyoruz. Evet, bugünkü aracımız T-Range Renault beyaz olmasını tercih ettim. Evet, işler diyelim. Şu an için Türkiye'yi seçtik zaten. Burayı kapat diyelim. Gerek yok. Evet, Trabzon Elazığ baktığımız zaman Osmaniye Hatay, Kilis Elazığ, Eskişehir Bolu, onlara zaten giremiyoruz. Evet, çok da az olmasın. Şöyle Trabzon Elazığ var. Baktığımızda 360 kilometre Kilis Elazığ. Evet, Kilis'e gitmemiştik. Şöyle bir Kilis'e gidelim. Evet. Kilis'ten Elazığ'a doğru gideceğiz. Renault Range'la, T-Range'la. Evet, artık serimiz normalde gördüğünüz gibi bu araçla beraber 5 tane kalmış. Tabii ki çok güzel araçlar, birbirinden güzel araçlarla yola çıktık. Hepsini test ediyoruz zaten. İçini dışını, her şeyini. Evet, şöyle bir bismillah dedik. Aracımızı çalıştırdık. Şöyle Kilis'ten, bugünkü aracımız efsane. Evet, Kilis'ten Elazığ'a doğru gideceğiz ama helikopterle gideceğiz. Şöyle hemen kameramız geriye doğru bir baksın. Tabii ki şöyle geri vitese taktık. Evet, helikopter de ilk defa taşıyacağız.
Evet. Araç tabii ki şimdi tanıyacağız aracımızı da. Evet, şöyle kameramızı 360 yapalım.
Rota oluşturuldu.
Işıklarımızı açalım. Uzunları da yakalım. Dörtlüleri de yakalım. Evet, efsane bir araç. Bugün özellikle iyi oldu bir yandan. Şu yönde iyi oldu. Askeri helikopteri taşırken bakalım araç sağ sol yapacak mı? Virajlarda nasıl bir tepki verecek bize? Tabii ki 6x2 değil bu, normal. Ama en azından gücünü test etmiş olacağız askeri araçla. Evet, aracımız bu şekilde. Şöyle iç kısmına geçelim dilerseniz. Evet. İç kısmı da şöyle dörtlüyü kapatalım. Araca bir ayar yapmaya gerek yok. Evet, telefonumuz, navigasyonumuz, GPS'imiz, her şey var. Çantamız yanımızda. Aracın içini bu şekilde uygun gördüm, ferah olsun diye. Dilerseniz artık yola çıkabiliriz. Evet, hadi bakalım, bismillah dedik. Şöyle helikopterimizi bakalım askeriye mi götüreceğiz yoksa askeriye bağlı bir şirkete mi?
Sağa dönün.
Onu da göreceğiz. Evet, ışıklarımızı kapattık. Gündüz zaten. Evet, sağ tarafa zaten bakamıyoruz. Pardon, sol tarafa.
Sağa dönün.
Genelde sağ tarafa bakabiliyoruz. Evet, yine bir stadımız.
Düz devam edin.
Evet, şöyle söyleyeyim. Yeni güncelleme çıktığı zaman muhtemelen tır kaplamalarla ilgili güncelleme çıkacaktır. Onu da söyleyeyim. Yeni yollar eklenebilir. Yani herhalde bazı arkadaşlarımız, ben yorumları falan da takip ediyorum. Oyunun altındaki yorumları da. Yani bazı arkadaşlarımız işte yollar hep aynı, bir müddet sonra sıkıyor gibisinden. Biz her gün kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Bizi pek sıkmadı ama haklıdır kardeşlerimiz de, devamlı oynayanlar varsa yani bunu arka arkaya hani müzik açıp falan aynı yolları görüyorsa haklılar tabii ki. Ama illaki yeni çıkan oyun olduğu için yenilikler olacaktır. Online oyun bir de o da var. Yani arada bildiğiniz gibi şöyle herhalde römork takıldı arkaya. Evet, güncellemeler normal. Yeni bir oyun. Piyasaya yeni çıkmış. Gayet de iddialılar. Onu da söyleyeyim. Yani şu tırların kaliteleri, işte diğer sistem lastik patlamasından motor arızasına, işte marketten alışveriş yapmasına, iç aksesuarına, lastiklerine, yani çoğu şey düşünülmüş bir Android oyunu olarak efsane. Onu da söyleyebilirim. Daha da yenilikler geldikçe daha da efsane olacak.
Yani Bus Ultimate'den sonra, yani otobüs simülatörden sonra bence Android'de en iyi oyun diyebilirim. Truck Simulator Ultimate olarak. Evet, yolumuz uzun olduğu için bugün şöyle yapabiliriz. Hem yemek yiyebiliriz. Ondan sonra bir de marketten şöyle bir şeyler alabiliriz çantamıza. En azından bir su alırız, bir çikolata gibi vesaire bir şey alırız. Evet, sol tarafımızda havalimanı var. Tabii ki hakkını yememek lazım. Zaten pek de farklı değil normalde de yollar aslında. Ama şöyle İzmir, İstanbul, Ankara'yı bilmiyoruz tabii ki, daha gitmedik ama oralara en azından sembollerini koymuşlar. Köprüydü, stattı vesaire. Dünkü teslimatta şöyle bir sıkıntı oldu. Yani hemen hemen 40 kilometre yanlış hatırlamıyorsam kaldığında 50, 60, 70, 100'e kadar çıktı hatta kilometre. Yanlış mı girdim diye. Sonra yayınladıktan sonra bir daha baktım. Düzgün gittiğim yolda hata olmuş. Bunlardan nazar boncuğu olsun diyelim. İlla ki Zuuksgame'de bu hatayı giderecektir.
Sağdan çıkın.
Evet, şu anda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dünkü Mercedes'te efsaneydi viraj almaları. Ani freni ve şu an test ediyorum bir yandan da sizler için. Evet, virajları gördüğünüz gibi pek rahat alamıyor. Demek ki ya bu araçlar şeyleri, çekicileri 6x2 ile denemek lazım ama gene de ağırlığı hissedebiliyoruz bunda. Öyle söyleyeyim. Evet, dediğimiz gibi 193 kilometrelik yolumuz var. Sizler de bir yandan da yani neresi denk geliyorsa gidiyoruz zaten. Hem tırları görmüş oluyorsunuz, hem yolları görmüş oluyorsunuz siz de. Hataları, güzelliklerini hepsini hep beraber görüyoruz. Sizin tabii ki önerileriniz, eleştirileriniz benim için önemli. Her zaman dediğim gibi saygı çerçevesinde. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Her türlü yoruma açığım. Bunu videolarımın ta en başından beri izleyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa onlar da biliyordur zaten ne kadar bu konuda açık sözlü olduğumu. Evet, gizlimiz saklımız yok tabii ki, kimse yanlış anlamasın. Biz burada sizler için tabii ki bir emek veriyoruz, çekim yapıyoruz. Yeni oyunları tanıtıyoruz elimizden geldiğince. Ama tabii ki hatalarımız olduysa yazabilirsiniz aşağıya. Önerileriniz var. Dediğim gibi bir kardeşimizi kıramadım.
Bana abi Mercedes çeker misin? Aynasız olanı dedi. İşte şu anda gördüğünüz gibi araç römorkun ağırlığından sağa doğru attı kendini. Ben de kıramadım tabii ki. Dediğim gibi F-Max olacak sıradaki tırımız ama Mercedes olduğu hiç önemli değil. Buradan kardeşimize kocaman selam olsun diyelim ve sıradaki teslimatımızda Mercedes'te olacak. Onu da söyleyelim aynasızla. Evet, sizin de dediğim gibi bir isteğiniz, bir öneriniz varsa buradan aynı şekilde yapmaya çalışacağım bir şey varsa yaparım. Evet, şuradan mazotumuz yeter zaten, bizi götürür ama şöyle marketten şöyle yavaş yavaş. Evet, muhtemelen güncellemede tır yıkama geç açılabilir mi bilmiyorum. Bayağı küçük gözüküyor çünkü ama belli de olmaz. Evet, şöyle marketten biz su alalım. Evet, bir gofret alalım. Yeterli. En son artık teslimat yaparken, yapmadan daha doğrusu, karnımızı doyururuz, videomuzu da bitiririz. Çantamızda şimdilik kalsın. Ama onun haricinde şöyle söyleyeyim. Eğer normal bir römork olsaydı, dorse olsaydı yani, araç gayet güzel. Ona da diyecek bir lafım yok. Ama ağır olduğu için demek ki 6x2 gerekiyordu. Evet, dediğimiz gibi 4x2 ile virajlarda ya da bazı sıkıntı yaşadığı yerde sağa sola atabiliyor tır. Bunu da test etmiş oluyoruz zaten bu videoda. Ama genel olarak baktığımız zaman 10 numara diyebilirim. Tırın görüntüsü olsun, iç mekanı olsun. İşte gördüğünüz gibi ferahlık, aydınlık. Dış kısmı da aynı şekilde. Şöyle yavaş yavaş bir sağ yoldan gidelim. Arada sert frenler yapabiliyor öndeki araçlar. Sıkıntı değil. Evet, burada yemek yeme yeri var. Pazar yeri, yani küçük tezgahlar kurulmuş burada. Evet, şöyle bir yemek yerine de bir girelim. Dilerseniz. Aynen tam karşıda.
Evet. Sol tarafta da gördüğünüz gibi tamirhane var. Her şey düşünülmüş yani. Benim için önemli. Yani böyle bir oyunda bana göre olması gereken bir şey diyebilirim. Bu tarz şeyler. Evet, biz yemek yemeye geldik. Şu anda gündüz zaten, fazla bir şeye gerek yok. Evet, bugün bir kıymalı pide alalım. Şuradan bir tane ayran alalım. Tatlı olarak da zaten 3 tatlı almış, kadayıf alalım. 70 liramızı ödedik. Yemeğimizi şöyle bir hart kurt götürelim. Tabii kimsenin de canı çekmesin. Evet. Buradan bir dönüş yapacağız. Şöyle kargomuz da zaten. Tabii ki ETS'ye de ara vermeyeceğiz bu arada. Onu da hemen söyleyelim. Belki ara, yani iki video arasında 1.43'ten de bir video gelebilir. Onu da söyleyeyim çünkü iki tane daha yenilik var. 1.43'te devam ediyoruz zaten. Bir tane video çekmiştim. İkincisi de Lyon kentinde oldu. Ona da devam edeceğiz. Yani arada dediğim gibi ETS videosu gelebilir. Ama hemen arkasından da Mercedes Mirror camlı olan versiyonu gelecek. Actros. Takipte kalmaya devam edin. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Evet, aracımızı dediğimiz gibi test ettim.
Sağdan çıkın.
Virajlara sert girdik biraz. Maalesef 4x2 ağır römorku kaldıramıyor. Ama normal yolda gidişi harika ama normal dorseyle gelmiş olsaydık şu anda araç gerçekten de efsane giderdi diyebilirim.
Sola dönün.
Çünkü o potansiyele sahip. Şu anda arkadaki helikopter ağır olmasına rağmen yolda falan gidişi gayet güzel. Ama dediğim gibi virajlarda 4x olduğundan da olabilir. Motor gücü yetmiyordur. Sıkıntı yapabiliyor. Ama onun haricinde araba tavsiyemdir. Bütün araçlar güzel. Nostaljisinden son modeline kadar gerçekten harikalar hepsi. O yüzden hepsini hem ben burada kendim test etmiş oluyorum size kayıt yaparken, hem de sizler de görmüş oluyorsunuz.
Evet, artık aynen dün dediğim olay yine gördüğünüz gibi 11 kilometreden 38 kilometreye çıktı. Evet, bunu da muhtemelen Zuuksgame düzeltecektir. Evet, bir hata daha. Araçlar kayboldu. Evet, aynı dünkü olayı yaşadık. Yine teslimat yeri aynı. Demek ki burada bir sıkıntı var. Onu da muhtemelen Zuuksgame, bunları da ben yazayım. Ayrıca de görürler zaten. Evet, Zoox Lojistik Merkezi'ne geldik. Dün sol taraftan girmiştik. Bugün de buradan gidelim. Evet, gördüğünüz gibi Zuuksgame buradan. Umarım bu videoyu izler. Yani şu dorseyle buradan nasıl girebiliriz biz? Yani evet. Aynen.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, normal teslimat diyelim. Evet, ışıklarımızı da yakabiliriz. Hatta şöyle iç ışığımızı da yaktık. Evet, muhtemelen dünkü yer olacak gene. Ben dediğim gibi bu hatalar illaki giderecektir yeni güncellemede. Evet, gene biz şöyle bir duralım. Evet, dilerseniz öncelikle şöyle bir çantamızdan bir gofretimizi yiyelim. Evet, suyumuzu da bir içelim. Yani şu çantanın fermuarı bile açılıyor. Bence çok güzel olmuş. Ben beğendim yani genel olarak Zuuksgame çok güzel iş yapmış. Dediğim gibi güncelleme ile beraber o hatalar giderecektir. Çünkü onlar da bizim gibi sonuçta gerek kayıt yapan kardeşlerimize gerek de kendileri de zaten görüyorlardır sıkıntıları. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuz Mercedes olacak. Kamerası ama dediğim gibi arada bir ETS 2 videosu gelebilir. Takipte kalın, bildirimlerinizi açın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.